Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. Çok şıksınız beyazlık içinde.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandınız geceye?
Ee, yine Nazlı Kayran'la hazırlandım.
Hı hı.
Marisa Vanessa giyiyorum. Çok iyi hissediyorum.
<laughs> Ne kadar sürdü peki hazırlık?
<laughs>
Böyle gecelerde ortalama ne kadar sürede hazırlanıyor Dilan Çiçek Deniz?
Sürüyor biraz.
<laughs>
<laughs> Sürüyor biraz maalesef.
Hı hı.
<laughs>
iki bin yirmi bir yılı için neler söyleyeceksiniz? Sizin için nasıl geçti? Sonlarına girerken çok güzel bir şey yaşadınız ama bize değerlendirir misiniz iki bin yirmi biri?
Evet. Ee, kendi adıma çok mutluyum.
Hı hı.
Ee, zor bir sene geçirdik hep beraber. Umarım, e, umudum her şeyin herkes için iyi olması.
Hı hı. Geçtiğimiz günlerde de güzel bir haber aldınız, evlilik teklifi. Hemen ertesi günü bir doğum günü kutlamasında pastadaki yüzük detayı çok konuşuldu.
Evet, evet.
Nasıl hazırlandı o pasta?
Menajerim, menajerim sürpriz yapmış Ayşe.
Ayça Hanım.
Ee, güzel bir sürpriz oldu bizim için.
Hı hı.
Çok tatlıydı. <laughs> Çok teşekkür
Peki.
Nasıl bir evlilik bekliyorsunuz?
ederim. Sağ olun. <laughs> Hayırlısı artık. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Bir görüntü alalım, bir detay alalım.
Ya oğlum.